Sevgili izleyiciler, Van Büyükşehir Belediyesi Avrupa Hareketlilik Haftası etkinlikleri kapsamında bisiklet etkinliği düzenlendi. Bisiklet turları çok neşeli görüntülere sahne oldu.
Van Büyükşehir Belediyesi'nin Avrupa Hareketlilik Haftası nedeniyle düzenlediği bisiklet turu etkinliği renkli görüntülere sahne oldu. Bisikletin günlük hayatta daha çok kullanılması ve teşviki amacıyla Büyükşehir Belediyesi Kültür Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı tarafından bisiklet turu etkinliği düzenlendi. Avrupa Hareketlilik Haftası etkinlikleri kapsamında düzenlenen etkinliğe Genel Sekreter Yardımcısı Esin Erçetin, Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanı Ekrem Tanış, Zabıta Dairesi Başkanı Sabahattin Ergenç, Van Gölü Doğa Sporları Kulübü ve Van Gölü aktivistleri katıldı. Eski Emniyet Müdürlüğü önünden başlayan parkura koronavirüs tedbirleri göz önünde bulundurularak temsili olarak otuz bisiklet katıldı. Bisiklet sürücüleri sıfır emisyon ve bisikletin yaygınlaşması adına üç kilometre yol boyunca Van Gölü kirlenmesin, mavi kalsın sloganlarıyla bisikletlerinin zillerini çaldı. Yoldan geçen ve balkonlarından etkinliği izleyen vatandaşlar da alkışlarla bisiklet sürücülerine destek verdi. Varış noktası olan Atatürk Kültür Parkı'nda ise Kültür Sanat Müzik Grubu tarafından seslendirilen şarkılarla halaylar çeken katılımcılara ayran aşı ikramında da bulunuldu.